Herkese merhabalar. Ben Vefa Lisesi'nden Ataberk Yaman. Bugün sizlere Vefa Lisesi'nden bahsedeceğim. Başlamadan önce bu videosunda bana yer verdiği için Fatih Olfaz Hoca'ya çok çok teşekkür ederim. İlk olarak okulun puan, yüzdelik dilim ve kontenjanından bahsetmek istiyorum. Vefa Lisesi geçtiğimiz sene 462 puan ve 0,97'lik dilim ile kapattı. Kontenjan olarak ise 204 adet öğrenci aldı. Ben ise okula 0,80'lik dilim ve 465 puan ile girdim. Bir diğer soruda da şunu sormuşsunuz. Bu okula girmek için sözel ağırlıklı mı, sayısal ağırlıklı mı çalışmamız gerekir? Bu okula girebilmek için hem sözel hem de sayısal ağırlıklı çalışmanız gerekiyor. Çünkü hem sözel hem de sayısal olarak iyi bir net elde edemediğiniz sürece bu okula girilmez. İyi bir okula girebilmek için de zaten iki noktada da iyi bir şekilde çalışma yapmanız gerekiyor. Fakat hangi noktada daha kötüyseniz oraya biraz daha değinirseniz daha iyi netler çıkarabilirsiniz. Okul şehir olarak İstanbul, ilçe olarak ise Fatih ilçesinde bulunuyor. Ulaşım olarak ulaşım imkanları çok iyi. Metroya çok çok yakın ve aynı zamanda otobüs duraklarına da çok çok iyi bir mesafede. Yürüme mesafesi diyebiliriz. Yürüme mesafesi olarak düşünüldüğünde bile kısa bir mesafe. Ben de okula otobüsle gidip geliyorum. Ve Arnavutköy'den geliyorum okula. Bu okula girebilmek için günde kaç soru çözülmeli ve kaç saat çalışılmalı? Bu okula girebilmek için ben günde yaklaşık 250-300 soru ve boş olduğum günlerde yaklaşık 6 saat çalıştım. Fakat dolu olduğum, yani okula gittiğim günlerde ise bu çalışma 3 saate kadar düştü. Ve dolayısıyla soru sayısı da buna bağlı olarak bazen düştü. Bazen ise daha kolay sorular çözüldüğü zaman biliyorsunuz soru sayısı artabiliyor. Çünkü o süre içerisinde çözdüğümüz yeni nesil sorulara göre ve aynı zamanda temel sorulara göre hızımız değişiyor. Ama ortalama 250 soru ve boş olduğum günlerde 6 saat, boş olmadığım günlerde ise 3 saat diyebilirim. Okulun öğretmenleri çok sıcak ve çok ilgili. Okula ilk geldiğim andan beri öğretmenler bize karşı çok ilgili ve aynı zamanda da şunu söyleyebilirim ki her öğrencinin öğrenmesini istiyorlar. Biz anlatalım, çıkalım gibi bir durumlara asla, asla yok. Bütün öğrenciler öğrenmeden içleri rahat olmuyor. Yani öğretici bir okul, öğretici öğretmenler diyebilirim. Bu okulu ben 5 yanlış yaparak kazandım. 85 doğru 5 yanlış. Sözelde Türkçe 20 doğru 0 yanlış, İngilizce 10 doğru 0 yanlış, din kültürü 10 doğru 0 yanlış, İnkılap tarihi 10 doğru 0 yanlış, matematik 16 doğru 4 yanlış ve fenden 19 doğru 1 yanlış yaptım. Fakat eğer şunu size tavsiye edebilirim. Kesinlikle eğer matematikte takılıyorsanız, o soruya emin değilsiniz, net bir cevap bulamadıysanız mutlaka boş bırakın. Bunu söyleyebilirim.
Fakat ben bu şekilde kazandım bu okulu. Okul tarihi olarak ise çok güzel bir okul. Çünkü okul 1872 yılında bir okul oldu. Ve bu şunu demek oluyor. Türkiye'de eğitim veren, ilk Türkçe eğitim veren idadi anlamına geliyor. Belirli kaynaklarda bu yazıyor. Aynı zamanda okul 1872 yılında yapıldı fakat ortadaki bina denen bina, yani eğer okulun fotoğraflarına baktıysanız görmüşsünüzdür. O bina 1850 yılında yapıldı ve aslında Mütercim Rüştü Paşa Konağı ve bu konağı Mütercim Rüştü Paşa okul olsun diye bağışlamış ve şu anda da Vefa Lisesi'nin bir binası orası. Okulun yurtlarına gelecek olursak okulda bir kız yurdu bulunuyor fakat erkek yurdu maalesef bulunmuyor. Fakat erkek yurdu için de yakınlardaki okulların yurduna veya yakınlardaki özel yurtlara başvurabilirsiniz. Okulun YKS başarısı çok çok yüksek. Genellikle mühendislik ve tıp alanları en fazla kazanılan yerler. Zaten okulun web sitesinde ve Instagram hesabında da bulabilirsiniz okulun mezunlarının nereleri kazandığını. Çok yüksek bir derece olduğunu görürsünüz zaten. Okulda hazırlık senesi var ve dolayısıyla okul 5 sene. 5 sene olduğu için bir senemiz çöpe gitti diye asla düşünülmesin. Gerçekten yabancı dil konusunda kendinizi çok çok iyi geliştirebilirsiniz. B2 ve C1 aralığında bir İngilizce öğrenebilirsiniz gerçekten ve bu da çok yüksek bir İngilizce. Hazırlık konusunda şunu söyleyebilirim. Hazırlık İngilizce oluyor ve Almanca ve Fransızcadan da bir tercih yapıp onu da haftada 2 saat 4 saat görebiliyorsunuz. Bu şekilde Almanca ve Fransızcanızı veya ikisinden birini de geliştirip aynı zamanda İngilizcenizi de çok yüksek bir derecede geliştirebiliyorsunuz. Hazırlık sınıfında dersler İngilizce, 20 saat İngilizce dersi görülüyor. Fakat matematik, işte fen dersi yok zaten ama matematik ve edebiyat dersi var. O dersler ise İngilizce görülüyor. İngilizce görülmüyor. Sadece Türkçe görülüyor. Yani edebiyat dersinde İngilizce konuşmuyor öğretmen. Sadece İngilizce adında geçen derslerde öğretmenler İngilizce konuşuyor. Onun dışında okulumuz yurt dışı eğitime geçebilmeniz için çok çok müsait bir okul. Çünkü okulumuzda IB sertifikası denen bir durum var. Bu sertifika çok çok az okulda var Türkiye'de. Bu ne anlama geliyor? Bu sertifikayı aldığınız zaman yurt dışındaki okullar size kucak açıyor diyebilirim. IB sertifikası 10. 11. sınıfta ikisinden birindeydi diye hatırlıyorum. Ve alındıktan sonra 10. sınıfta alındıktan sonra derslerinizi artık tamamen İngilizce olarak görüyorsunuz. Matematiği İngilizce, edebiyatı İngilizce, fiziği İngilizce görüyorsunuz. Ve bu sizin için zor gelebilir ama sonunda yurt dışında eğitim görebileceğiniz için, eğer yurt dışında eğitim görmek istiyorsanız mutlaka bu IB sertifikasını alabileceğiniz bir okula gidin derim. Araştırırsanız çok daha güzel görebilirsiniz.
Okul sosyal faaliyetler konusunda da birçok kulüp ve birçok etkinliğe sahip. Özellikle okulda çok güzel festivaller oluyor. Okulun en büyük mezunu diyebileceğimiz, en büyük komedyen diyebileceğimiz Kemal Sunal Vefa Lisesi'nden mezun oldu ve Vefa Lisesi'nde onun adına Kemal Sunal Kültür Sanat Festivali düzenleniyor. Bu her yıl düzenleniyor ve yaklaşık bir hafta sürüyor. Ve bu festivalde öğrenciler çeşitli etkinlikler yapıyor. Aynı zamanda Spor Fest denen bir uygulama yapılıyor. Spor Fest'te de adı üzerinde sporcuların gelip konuşmalar yaptığı, ünlü isimlerin geldiği pek çok etkinlik yapılıyor. Kulüplere gelecek olursak ise kulüpler konusunda da çok çok geniş bir okul. Bolca kulüp var. İngilizce münazaradan tutun şiir kulübüne kadar birçok kulüp bulunuyor okulumuzda. Ve bu kulüplerin hepsi de ileri seviyelerde kulüpler diyebiliriz. Dersler zor mu diye bir soru gelmiş. Bu okula zaten gelen öğrencilerin hepsinin biliyorsunuz ki belirli bir yaptığı doğru yanlış sayısı olduğu için öğretmenler onlara göre tabii ki de ders anlatıyorlar. Dolayısıyla öğretmenlerin bu ilgili oluşu sizi zorlamamalarına yardımcı oluyor aslında. Aynı zamanda okulun mezuniyetleri çok çok güzel geçiyor. Ben henüz mezun olmadım ama izlediğim ve gördüğüm mezuniyetlere bakacak olursam çok çok güzel mezuniyetler oluyor. Gerçekten o size bir his veriyor. Aynı zamanda mezun ünlülerden bir tanesi de Uğur Dündar. Uğur Dündar belki biliyorsunuzdur. Ünlü bir haberci, ünlü bir duayen aslında. Dediğim gibi Vefa Lisesi'ni kazanabilmek için çok fazla çalışmanız gerekiyor. Fakat dediğim gibi verimli çalışmamız gerekiyor. Ve bu şekilde Vefa Lisesi'ni de kazanabilirsiniz. Aynı zamanda okulun İngilizce eğitimi şu anlamda devam ediyor. Hazırlık sınıfını bitirdiniz diyelim. Hazırlık sınıfından sonra dediğim gibi IB sertifikası alıp IB ile farklı bir noktaya geçmek istiyorsanız dersleri İngilizce görürsünüz. Fakat IB'ye geçmeseniz bile o İngilizce eğitiminiz yine çok çok yüksek bir derecede ana dil gibi İngilizce konuşma denen İngilizceye ulaşabilirsiniz Vefa Lisesi'nde. Benim söyleyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadardı. Tekrardan bana videosunda yer verdiği için Fatih Olfaz Hoca'ya teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir. Dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.